Alman toplumuyla Nazi hareketi arasında kurulan ilişki neyse ki Türkiye'de hiçbir zaman böyle bir şey olmadı. Şu anda da yok. Yani o ilişkinin bir benzerini yaşamıyoruz. Başka bir ruh halimiz var. Türkiye'nin başka bir siyasal örgütlenmesi var. Ee, ve azımsamamak gerekir tabii. Fakat e, oldukça bu saldırıların Kürt halkına karşı bölge dışındaki, orada burada iş yerlerinde, sokakta, evde saldırıya uğra- uğrayan durumlarda bunların ne tür bir yeni kitle tarafından yapıldığını daha net olarak görmemiz lazım. Ee, tabii sorun çok boyutlu ama her evine bayrak asanla mesela saldıran kişi aynı değil. İnsanlar yaygın olarak evlerine bayrak astılar bu tarafta. Ee, ama bu mesela bu saldırıları örgütlemeye hazır oldukları ve onları destekledikleri anlamına da gelmiyor. Ya da mesela şehit cenazeleri, bu çok ilginç. Hani bariz bir şekilde şehit cenazeleri üzerinden bir siyaset örgütlenmeye çalışıldığında bariz bir şekilde geri dönüyor. Mesela bu buradaki savaşmama iradesi çok özel, çok özgün, çok yeni bir şey Türkiye açısından. Yani çok şaşırtıcı bir şey. Daha bugün yine bir haber vardı. Çok benzer haberler ama birçok cenazeden geliyor. Yine bir anne isyan etmiş e, asker oğlunun ölümüne. Bunun üzerine bir aktrol şey yazmış. Gerçekten samimi olarak hissediyorlar. Ben de o soruyu hani samimi sorduklarını düşünüyorum. Şöyle yazmış. Çocuğunun savaşta hani asker olup yani öl, öl, ölmesini kabul etmiyorduysan niye onu asker yaptın? Hani bir aktrol bir anneye diyor ki nasıl üzülebiliyorsun? Hani o zaman senin çocuğun asker, senin çocuğun polis ve sonra da gelip bana diyorsun ki çocuğum öldü, neden öldü? Hani istiyorlar ki bizden askerler, polisler, herkes siyasal iktidarın robotu olsun. Hani anneleri bile onlara öyle baksın. Babaları bile onlara bir can, bir yaşam, bir kişilik, bir karakter olarak değil de siyasal iktidarın piyonları olarak görsünler. Yok öyle bir şey. Hiçbir anne öyle hissetmiyor. Neyse ki. Giderek daha da fazla e, savaşın, bu savaşın, bu özel savaşın e, aptallığını, e, yıkıcı yönünü herkes daha fazla tecrübe edecek. Ee, özel bir kitle var. Bunları görmemiz ve önemsememiz gerekir. Genç bir erkek kitle bu. Genç, işsiz, işsiz, <clears throat> umutsuz.
Abaza, bunların hepsi var. Yani cinsel olarak kıstırılmış, oldukça muhafazakar ve İslami şeylerle donatılmış ama aynı zamanda umutsuz. Mesela bunları tabii ki önemsememiz lazım. Bu kitle ve bunların geri planında yeni faşist kitleler oluşumu için bir zemin hazırlanıyor. Ama daha bunların başındayız. Şöyle düşünmemek gerekir. Oldu bitti, faşizm geldi <coughs> ve şimdi ona karşı savaşmalıyız. Henüz olap, ol, olacak, bitecek bir şeyin çok erken safhalarındayız bence. Hani daha görebileceğimiz çok kötülük var ve ama zorunlu değil. Yani illa o rotada gitmek zorunda değiliz. Bu tür talepler, istekler, arzular daha güçlü ifade edilebilirse başka bir rotaya da gitmemiz gerekir. Biz bunun için e, mücadele etmeliyiz. İlk aklıma gelenler bunlar ama dediğim gibi bu sorunun daha özel olarak çok düşünülmesi gerekir. Yani ne tür destekler devşirilebiliyor konusunda aslında kafamda çok daha fazla da şey var konuşmak istediğim, fakat çok zaman almak istemiyorum. Şimdilik bunun bir geçiş dönemi olduğunu görmemiz gerekir. Tersine çevirebileceğimiz bazı dinamiklerin yeni gelişmeye başladığını görmemiz gerekir. Geçmişte bitiremiyorum ben bu konuyu, çok önemli bir konu. Kusura bakmayın yani. Ee, şimdi otuz yıllık bir savaş verildi ve çok insan öldü. Mesela otuz kırk bin, işte içine herkes katılıyor. Kürtlerden sivil, P K K'li, asker, polis hepsi katılıyor. Bir yekün çıktı, değil mi? Hani bu A K P'nin açılım süreci başlamadan önce analar ağlamasın diyerek işte otuz bin kırk bin kişi öldü. O kadar ağır bir savaşın e, şeylerinin olması kaçınılmaz. Her iki tarafta da. Hani öç, e, inançsızlık, güvensizlik, derin, e, derin yabancılaşma hissi ve bundan tabii ki Türk tarafı daha fazla sorumlu. Hem ya insanlar, o sıradan yurttaşlar olarak ama hem de onların örgütlü gücü olduğunu söyleyen devlet olarak, T C olarak tabii ki asıl sorumluluk bu tarafa bize düşer. Ve bunun tabii bir sürü e, dinmeyen yaralar oldu. Fakat sürekli yaralara bakarak ka-, yaraları kapatamayız. E, bir miktar bazı şeyleri unutup yenilerinin olmaması için bir şey ça-, sarf etmemiz gerekiyor. Oysa son iki ayda yine çok sayıda yeni insan, çok sayıda yeni acı oluştu. Bunun etkileri fakat çok belirsiz, bunu demek istedim. Bu son dönemdeki şiddetin Türkiye toplumundaki etkileri bana kalırsa çok belirsiz. Çok E, öngöremediğimiz çok kötü noktalara da varabiliriz. E, buradan bir şekilde hmm, geri dönüp, durdurup geri dönüp başka bir yolu arayabiliriz. Umarım ikincisini yapabiliriz. Kusura bakmayın, biraz uzattım.
Hayır, belki bir de şu var, buna yani hocam siz söylediklerinize tamamen katılıyorum. Çok da doğru. E, bir de işin bir de teorik tarafı var belki. E, işte biliyoruz ki yıllardan beri Althusser'in teorilerinden e, tahakkümcü bir iktidar hegemonyası sadece baskıcı yollarla kırılmıyor. Polis e, ve asker baskısı kurulmuyor hegemonya. Aynı zamanda ideolojik aygıtları var hegemonyanın. Yani A K P'de de bunu görüyoruz. Yani A K P kendi seçmenine böyle bir ideolojik aidiyet verdi. Kendi kitlesine bir ideolojik aidiyet verdi. Bir onun rızasını var. Yani o ideolojik aidiyeti e, kırmak e, kolay değil. Şimdi tabii bir de yani toplumu bu kadar çok kutuplaştırınca e, duvarın bu taraftaki olanlar öbür tarafı duymuyorlar. E, bir de böyle bir ideolojik aidiyetle size bağlı olan bir kitle var. Onlara istediğiniz masalı anlatabilirsiniz. Nasıl olsa öbür tarafından duvarın gelen sesler buraya geçmiyor. Yani herkes kendi televizyonunu seyrediyor, kendi gazetesini okuyor. Ee, karşı tarafta ne düşünülüyor bundan pek fazla ilgilenmiyor. E, öyle olunca o zaman işte yani böyle bir şey anlatıyorsunuz. Ülkede terör var. Kamu düzenini kurmak lazım. O terör örgütüne karşı kahraman e, ordumuz ve kahraman iktidarımız savaş veriyor. Yani ne? Buna, buna mı karşı çıkacaksınız? Yani buna karşı çıkmak çok kötü bir şey, yanlış bir şey. Ya böyle bir şey anlatılıyor yani. Ve, ve o, bu o kadar geçerli bir söylem haline gelmeye başladı ki kimse ya iki ay önceye kadar yoktu bu. Nasıl oldu da şimdi birdenbire yeniden ölümler ortaya çıkmaya başladı sorusu e, giderek daha az sorulmaya başlandı. İşte seçimler yaklaştıkça ve bu tamamen bunun üstü örtülüyor. Ne oldu da bu hale geldik e, bu kadar çabuk bir şekilde? Bence asıl bunu sormak lazım.
Hocam ben şeyi soracaktım. Şimdi e, açıkçası biraz da sizin tanıdığınız gibi Türk Türkiye devleti, Türkiye halkı daha doğrusu savaşı barıştan daha çok sevdiğini söylemişsiniz mesela. Ben buna biraz daha şey yapacağım. Özellikle mesela yüz yıllık mesela Türk Ulus Devleti zaten.
Hani bir Ermeni katliamı oldu. yirmi altıda Zilan Deresi, otuz sekizde Dersim, daha sonra e, varlık vergisinde Rumlar yok kurtulundu. Daha sonra altı yedi Ekim olaylarında şeylerden e, kalan Rumlar da gönderildi. Ondan sonra geldiğimizde Madımak'ta, şeyde, Maraş'ta, Sivas'ta Alevi katliamı yaptı. doksan ikilerde yine Kürtler e, köyleri yakılıp katledildiler. Ondan sonra iki bin on iki Roboski, en son sekiz Ekim'de tekrar bir e, katliam çağrısı. Yani şöyle baktığımızda e, Türk e, devlet zihniyeti ve Türkiye'deki halk her on yılda bir bir katliama kalkıyor. Her on yılda bir bir katliam için sokağa dökülüyor. sekiz Eylül'de ben dışarıdaydım ve dışarıdaki ortamı gördüm yani e, bir, bir Kürt olarak korkuyla çıktım. Çünkü hani eminim ki o an hani yakalayamadılar, yakalasaydılar ya da evlerini bildikleri Kürtler olsaydılar yakacaklardı onları, Madımak gibi, Sivas gibi. Peki bunun e, halk zihniyetiyle bir şeyi yok mu? Yani bu kadar sene, yüz senedir katliam yapan bir halk, aralıksız, nereden bakarsanız e, iki milyondan fazla insan öldüren bir halktan bahsediyoruz ve her on saniyede bir bunu tekrarlıyor. Bu halkla barış yapmak ne kadar kolay? Bu birinci sorum. İkinci sorum, biz şimdi öldüğümüzde bile öl-, nasıl öldüğümüzü beğendiremiyoruz halka. Yani e, Kürdistan halkı batıdaki halkın nasıl öldürdüğünü, öldüğünü beğendirmek zorunda kalıyor. Böyle mi öldü? E belki. E şöyle öldüyse belki acıyalım. Böyle öldüyse ya zaten o terörist deyip sekiz yaşındaki çocuğu terörist ilan ediyor. on üç kurşun, vücuduna on üç kurşun çıkan on iki yaşındaki öğrenci terörist ilan edebiliyor. Yani e, yaşları on beş ile on sekiz arasında olan yirmi beş tane toplamda otuz iki insan ölüyor. Ve bunların en büyük parçaları hani evlerine giderken çuvallara doldurulan cesetler var. Buna rağmen ya zaten onlar da teröristti. E şey yaptılar, e terörist değilmiş. Bunlar sınır şeyi yapıyorlar. E zaten sınırımızı şey yapıyorlarsa, vergi vermiyorlarsa yine teröristler, yine ölsünler. Yani bu kadar öldürmeyi seven, bu kadar katletmeyi seven bir halkla barış yapmak ne kadar mümkün?
Cevaba geçmeden önce sırada bekleyen dört tane soru var. Ee, saati de göz önünde bulundurduğumuzda yeni soru alamayacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Yani <laughs> tabii yani söylediğiniz doğru ama e, her on yılda bir böyle bir felaket oluyor, böyle bir katliam oluyor. Fakat şimdiye kadar siz Türkiye'de hiç barış hareketi gördünüz mü? Cumhuriyet tarihinde barış hareketi diye, ya dünyanın birçok yerinde barış hareketleri var. Bilmem, nükleer silahlara karşı barış hareketi var. Başka şeylere, savaşa karşı barış hareketi var. Ama Türkiye'de savaşa karşı bir barış hareketi Cumhuriyet tarihinde ya da daha önce hiç yoktu.
E, ama bakın şimdi böyle bir, ya bu hafta böyle bir barış haftası, yani böyle bir barış hareketi ilk defa Türk toplumunda ben böyle bir şey görüyorum, bir, e, bir barışa özlem görüyorum. Yani toplumun hiç olmazsa belirli bir kesiminde. Bence bu çok önemli bir gelişme. E, yani bu toplum içinde herkesin barış içinde, eşitlik, özgürlük, adalet içinde birlikte yaşayabileceği bir ortak çerçeve bulabilmek lazım. Herkesin kabul edeceği bir ortak çerçeve bulabilmek lazım. Bu ortak çerçeveyi herkesin yapabilmesi lazım. Herkesin rızasının olduğu, herkesin e, anlaşması ortaya çıkacak bir ortak çerçeve olması lazım bunun. Bunun, e, bunu yapmak zorundayız Türkiye'de. Yani bu ortak çerçeveyi bulmak zorundayız. İşte bu bütün bu yeni demokrasi, anayasa bilmem filan bu ortak çerçeveyi ortaya çıkarabilmek. Yani e, Türklerle Kürtlerin, işte Alevilerle Sünnilerin, yok efendim herkesin birlikte yaşayabileceği bu ortak çerçeveyi mutlaka bulabilmemiz lazım. Ama bunun için savaşı bitirmek lazım. Önce, önce birbirimizi öldürmekten vazgeçmemiz lazım ki bu ortak çerçeveyi bulabilelim. Yani e, ben böyle düşünüyorum.
Bu soru ne kadar hani kötü bir, ne kadar geriye itildiğimizi gösterdiği için çok üzücü, çok anlaşılır bir ruh hali ama gerçekten hani o kadar artık şu noktaya geldiysek bu zorunlu değil, gelmeyin, gelmeyelim. Bu kadar mı ortaklık fikrimiz zedelendi? Ee, bir zaman e, A K P barış görüşüm, çözüm için işte Abdullah Öcalan'la görüşmeye başladığında pek çok solcu kesim ve A K P düşmanları şöyle dediler: bu hükümetle mi barış yapacaksınız? A K P ile mi barış yapacaksınız? Daha A K P bu durumda değildi. Hani erken aşamalarıydı. Daha önce hiçbir hükümetin göstermediği bir kararlılık, bir, bir cesaret göstermişti. Ve fakat e, bunu takdir etmeyen birçok kişi daha ilk andan itibaren bu hükümette barış olmaz dediler. Bu çok saçma bir laftı. Hangi hükümette barış olacak? Yani kimi muhatap alacaksın? Savaşan bir güç olarak P K K'den söz ediyorum. Hani e, tabii ki bu hükümet ya da herhangi bir hükümeti muhatap alan, eğer barış diye bir şeye inanılıyorsa birini muhatap alacaksın ve onunla barış görüşmeleri yapacaksın. Şimdi biz şu kadar mı geriledik? Artık bu hükümetle barış yapılmaz, barış görüşmeleri yapılmaz noktasından geldiğimiz noktada bu halkla barış yapılmaz noktasına mı geldik? Feci bir durum. Şimdi bu bence doğru da değil. Hani, hani çok kötü bir şey, bunu söylemeyin, bunu düşünmeyelim falan demek istemiyorum. Bu doğru değil. Yani Türkiye yaş- yaşayan Kürtlerin dışındaki halklarla T C'yi, onu e, Bu iradeyi somutlaştırdığını iddia eden organı bir ve aynı şey olarak görmek doğru değil. Öyle değil. Mesela ben burada yaşayan insanlardan birisiyim. Şu anki devletin benim şeyimi temsil ettiğini, irademi temsil ettiğini düşünmüyorum. Birçok insan da düşünmüyor. Böyle bir zorunluluk yok. Üstelik diyelim ki siz şöyle bir şey umut ediyorsunuz. Kürt halkı Türklerle artık kaderinin tamamen ayrı olduğuna karar verdi. Olabilir, olmaz umarım. Ve fakat bölgede kendine uygun ayrı bir devlet edindi. Mesela savaş devam etmeyecek mi? Hani nasıl olacak da Türkler ve Kürtler aynı coğrafyada komşu olarak huzur ve barış içinde yaşayacaklar? Eğer hani bu halkla barışı yapılmayacaksa, bu demektir ki mesele iç savaştan komşular arası savaşa dönüşecek. Türkiye halkı ile Kürt halkı sonsuza kadar savaşacaklar. Bu mu? Hani umudumuz bu mu? En fazla isteyebileceğimiz, umut edebileceğimiz şeyin en, en fazlası bu mu? Böyle olmamalı, değil mi? İç savaştan komşular arası savaşa. Buyurun. Buradan çıkan tek şey yeni bir devlet düzeni arayışıdır. Kürtlerin daha huzurlu, mutlu yaşayacağı varsayılan. Oysa hiç öyle olmayabilir. Bir Suriye bölge geleceği bizi bekliyor olabilir. Dolayısıyla ben hiçbir şekilde e, bu tür görüşlerin, ayrılıkçılık demeyeyim, ayrılıkçılık olabilir. Bölgeler, bölgesel federasyonlar, bunların hepsi mümkündür, olabilir, iyi de olabilir. Bunlarla ilgili bir derdim yok. Sadece devletler, hükümetler, halklar bunları birbirlerine çok hızlı indirgeyerek ve topunu kar- karşımıza alarak hiçbir halkın gideceği hiçbir yer yok. Bu benim kişisel görüşümdür. Çok güçlü bir şekilde inanarak söylüyorum. Arkadaşlar, e, tabii ki çok tartışmalı konular ve hep e, devam etmek isteriz ama diğer bundan sonraki e, oturumlarda umarım tartışmalara, konuşmalara devam edeceğiz. Herkese katılımı için çok teşekkür ediyoruz. Umarım güzel bir hafta olur. Evet. Evet Aysun, fakat kalkmalar oldu. Çok ısrar eden varsa soru sormak için alalım. Yoksa var mıydı ısrar? Murat, Murat mıydı? Pardon Murat. Ha? Murat, ısrar ediyor musun? Ben öyle deyince tabii etmiyorsun ama yani özür dilerim.
Biz duymak istiyoruz.
Ee,
Arkadaşlar benim bir duyurum olacak size. Ee, bugün saat ikide A T K Sanat Evi'nde Tuğba Taş'ın e, Fotoğraf ve Barış